Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda bugün Brüksel lahanası çorbası ile birlikteyiz. Gördüğünüz gibi az malzemeli fakat oldukça faydalı bir çorba. Çünkü içinde lahana grubu var, bulgur grubu var. Faydalı bir çorba olacak. Brüksel lahana çorbamız için üç yüz gram Brüksel lahanamız mevcut. dört yemek kaşığı bulgurumuz. Ben yarma kullanacağım. Bulgur da kullanabilirsiniz. İri bir yemeklik soğanımız mevcut. Bir adet et suyu tabletimiz, yeteri kadar kırmızı acı pul biberimiz, tuzumuz bir tatlı kaşığı kadar, dolu dolu bir yemek kaşığı domates veya biber salçası. Ben biber salçası kullanıyorum. Bir çay bardağına yakında zeytinyağımız mevcut. Brüksel lahanası çorbamız için hemen çorbamızın yapımına geçiyoruz. İlk iş olarak gördüğünüz gibi Brüksel lahanamızın başını ayırıyoruz. Daha sonra ortadan ikiye bölüp bu şekilde ince kıyım bütün Brüksel lahanalarımızı çekiyoruz. Brüksel lahanalarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra çorbamızın diğer yapım aşamasına başlıyoruz. İlk iş olarak çorbamızı yapacağımız tenceremizin içine yağını bıraktık. Biraz kızdırdık. Kızdırdıktan sonra iri bir boy ölçeklendirdiğimiz soğanımızı rengi dönene kadar kavurma işlemine başlıyoruz. Soğanlarımız istediğimiz kıvama yaklaşmaya başlayınca salçasını ilave ediyoruz ve salçayla güzelce özdeşleştiriyoruz. Soğanımızı burada rondodan çeker isek veyahut da rendelersek daha doğru bir yaklaşım olacaktır. Evet, salçamızla soğanımız ve yağımız birbirine karıştı. Şimdi tuz ilavemizi, pul biberi ilavemizi ve et su ilavemizi yaparak, et su tabletin ilavesini yaparak bir taşım daha onlarla beraber döndürüyoruz. Bu esnada dört su bardağı suyumuzu kettle'ımızda kaynatalım ve hazır tutalım. Bunu da antiparantez belirteyim. Et su tabletimiz eridikten sonra akabinde dört yemek kaşığı olarak ölçeklendirdiğimiz yarma veya bulgurumuzu ilave edip döndürüyoruz.
Evet, yarmamızı da bulgurumuzu veyahut da bulgurumuzu verdikten sonra sıra geldi. Güzelce işin başında yıkamış olduğumuz, köklerinden arındırdığımız, ikiye bölüp ince kıyma haline getirdiğimiz Brüksel lahanalarımızın ilavesine. Brüksel lahanalarımızı da bıraktıktan sonra güzelce harmanlıyoruz iç harcımızla. Güzelce harmanladığımız harcımızla Brüksel lahanamıza geldi su ilavesine sıra. Daha önce de ölçeklendirdiğimiz dört su bardağı sıcak suyumuzu çorbamızın içine bırakıyoruz ve orta ateşte bir on beş yirmi dakika kadar pişime, demlenmeye bırakıyoruz. Çorbamız gördüğünüz gibi pişimini tamamladı. Şimdi servise hazırlıyoruz. Çorbamız gördüğünüz gibi servise aldık. Yapımı oldukça pratik, az malzemeli ama faydalı bir malzeme grubu. Bulgur olsun, lahana olsun, soğan olsun, gayet faydalı bir malzeme grubu. Faydalı bilgiler serimizde bulgurun faydaları, lahananın faydaları, bu tarz detaye anlatımları bulabilirsiniz. Aklıma gelmişken onları da söyleyeyim. Evet, Semih'in mutfağında bugün Brüksel lahanası çorbası çalıştık. Deneyeceklere bu sağlıklı seçim için afiyet olsun. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.